Selamünaleyküm. Deryanın Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim çok şükür. İkinci videomla karşınızdayım. En sevdiğim ve en beğendiğim, sizin için de pratik olan açma tarifini paylaşıma geçiyoruz.
Tarife geçelim.
Malzemelerimi tezgahıma aldım. Ee, karıştırmak için böyle büyük bir borcam aldım. Tel çırpıcım var. Malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Geçelim. Bir su bardağı ılık suyum, bir su bardağı ılık sütüm, bir su bardağı sıvı yağım. Sıvı malzemelerimi ekledim. üç yemek kaşığı toz şekerim. Siz dilerseniz şekerinizi arttırabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuzum. bir paket kuru instant mayam var. on gram ediyor. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Tel çırpıcımla malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Ele yapışmıyor. Katılaşana kadar karıştırıp en son hamurumu alıp tezgahımda yoğurmaya başlayacağım. Sabah kahvaltılarında, akşam çay yanında, gün arasında çok güzel oluyor. Evet, hamurumuz topaklanmak üzere. Biraz daha unumu ekliyorum. Zaten herkesin malzemesine göre un kendini arttırabilir ya da eksiltebilir. Evet, hamurum toparlandı. Şimdi tezgaha dökeceğim.
Hamurum.
Topak oldu. Tezgahıma unumu serptim. Şimdi hamurumu kasemden alıp tezgahıma alıp tezgahımda yoğurmaya devam etmek istiyorum. Poğaça hamurlarında, mayalı hamurlarda az yoğurmayın. İyice bastıra bastıra her yerine mayanın ulaşmasını sağlayın. İyice yoğrulmuş poğaça hamuru güzel sonuç verir. Olabildiğince yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapabilirsiniz. Sizinki de sert olmasın.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Ee, şimdi karıştırma kabıma alacağım hamurumu ve hamurumu dinlendirmeye yaklaşık ortalama bir bir buçuk saat kadar üstü kapalı bir şekilde dinlendireceğim. Hamurumu yoğurma kabıma aldım. Ee, üzerine streç film çekerek kapattım. Hava almasını önlüyorum bu şekilde. Bir bez yardımıyla da üstünü kapatıp güzel bir şekilde mayalanmasını hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Fırınımdan çıkardım. Örtümü kaldırıyorum. Strecimi kaldırıyorum. Havasını elimle alıp tezgahımın üzerine yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde kabarmış. Havasını alıp tezgahıma alıyorum. Bu tariften on altı tane açma parçası çıkacak. Siz de benim gibi bu şekilde deneyebilirsiniz. Ve bezelerinizi çok küçük ayırmanız lazım. Her bezeden iki açma çıkacak. Evet, ilk bezemi alıyorum. Evet arkadaşlar, toplam ve bunlardan bir tane açma poğaçamız olacak. Bu açma tarifim tam garantilidir. İster açma yapın, ister poğaça. Hepsi de inanılmaz güzel, yumuşak ve lezzetli olacaktır. Belki bu tarifi biliyor olabilirsiniz ama gördüğünüz için size fikir olacaktır. Siz ne kadar bilmiş olsanız da bu tarifi emin olun hiç bilmeyen ve izlediğiniz. Siz ne kadar bilmiş Olsanız da bu tarifi emin olun hiç bilmeyen ve izledikten sonra yapacak olan binlerce hatta milyonlarca insan için bu tarifi paylaşıyorum. Bir yandan konuşurken diğer yan diğer yandan da açma tarifimin yapımına başladım. İleri doğru getirerek, götürerek uzatıyorum. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için rahat bir şekilde açılacaktır. Sadece açarken elinizle ezmemeye çalışın. İki bezeyi uzun eşitler şekilde yaparak birbirine dolayın ve simit formunu verin. Bu şekilde kameraya daha yakın çekmem daha iyi oldu. Ve birleştiriyoruz. Açmamız bu şekilde hazır oluyor. Tepsime yerleştiriyorum. Hepsini bu şekilde hazırladım. Ve hepiniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım ve fırın tepsime dizdim. Tepsi mayası için en az yirmi dakika dinlendireceğim. Şimdi üzerime örtümü örtüp bekleteceğim. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Sonunda olduğunun iki misli kabarmış bile. Şimdi üzerine yumurtanın sarısını sürüyorum. Siz bu esnada yavaşça bastıra bastıra sürmeyin ki açmanızın havasını söndürmeyesiniz. Nazikçe, kibar bir şekilde sürelim. Evet, yumurtamı yeterince açmamın üzerine sürdüm. Şimdi ise çörek otumla susamımı karıştırdım. Üzerine serpiştireceğim. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz de.
Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Maşallah ne kadar güzel kabardıklarını, nar gibi kızardıklarını gördünüz. Bakın çok fazla uğraşmadığımız halde tel tel olmuş, yakında baktığınız zaman bütün liflerini ayrılmış şekilde göreceksiniz. İnşallah sizler de yaptıktan sonra aynı şekilde memnun kalırsınız. Açmalarım yirmi dakika gibi sürede pişti. Her fırına göre pişirme süresi değişir. Fırından çıktıktan sonra üzerini örtmüyorum. Terlemesin diye. Siz soğuduktan sonra buzluğa atıp ya da üstü kapalı saklama kabında muhafaza edip tüketebilirsiniz. Tarifimizin bu kısmına kadar izlediyseniz yorum yapı yapmayı unutmayın ki izlediğinizi bileyim. Kanalıma abone olup zili açıp yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.